Emanet dizisindeki Seher karakteriyle yıldızı parlayan oyuncu Sıla Türkoğlu, göğüs dekolteli yeşil kıyafetiyle sosyal medyayı salladı. Sıla Türkoğlu, Instagram'dan yaptığı son paylaşımla hayranlarını mest etti. Emanet dizisindeki Seher karakteriyle hafızalara kazınan Sıla Türkoğlu, sosyal medyayı oldukça aktif kullanıyor. Oyunculuk kariyerine 2018 yılında rol aldığı Ağlama Anne dizisiyle adım atan Sıla Türkoğlu, Yemin dizisinde Suna karakterine hayat verdi. Sosyal medyada geniş bir hayran kitlesine sahip olan Türkoğlu, paylaşımlarıyla adeta mest ediyor. Cesaretiyle hayran bırakan güzel oyuncu, son olarak yeşiller içinde yeni pozlar paylaştı. Sıla Türkoğlu'nun göğüs dekolteli ve minili kombini kısa sürede binlerce beğeni aldı.